Şehitlere Mektup yarışması Erdem Yılmaz tarafından kazanıldı. Şimdi biz inşallah bu mektubun burada bir seslendirilmesini gerçekleştireceğiz. Bu yarışmanın birincisi olan mektubun seslendirilmesi için Emre Tavşan'ı sahneye davet ediyorum. Emre Tavşan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'a hamdolsun ki böyle güzel bir mektubu bana seslendirmek nasip oldu. Rabbime tekrar hamd ediyorum bundan dolayı. Ümmet coğrafyasından şehitlere çağrı. Ey Firdevs'in yolcuları, ey cennet kuşları, ey yeryüzünün çiçekleri, ey toprakları kanlarıyla sulayanlar, ey şehit ve şahit olanlar. Bu mektup kanlarınızla yeşerttiğiniz, kılıçlarınızla ihya ettiğiniz, adaleti tesis edip Allah'ın vaadini gerçekleştirdiğiniz bereketli ümmet coğrafyasından sizlere bir çağrıdır. Artık topraklarımız kurumaya yüz tuttu. Şehadet ağaçları soldu. Kanlarıyla bu toprakları sulayanlar yok denecek kadar az. Şehadet mevsimi zemheri kışını yaşamakta. Fırat'ın hırçın suları hasretle çağlamakta. Dicle, Sa'd bin Ebi Vakkas'ını aramakta. Halid'in fethettiği topraklar kan ağlıyor. Nil eskisi gibi bereket saçmıyor. Çünkü Ömer'in adaleti, Amr'ın feraseti o topraklardan çekildi. Haçlı'yı dize getiren Alparslanlar, Fatihler artık dönmez mi? Biliyorum, Rabbinizden tekrar dönmeyi istediniz. 1000 defa kanınızı akıtsanız, 1000 defa canınızı verseniz, 1000 defa daha şehit olsanız yine de dönmek isteyeceksiniz. Siz burada yoksunuz ama Firavunlar burada, Ebu Cehiller buradalar, kibir timsalı Rüstemler burada. Kuraklığa yüz tutmuş coğrafyamızda baharın ilk işaretleri belirdi. Toprak çatladı, tohumlarınız filizlenmeye başladı. Şehadete sevdalı nesiller büyüyor. Sizin hikayeleriniz İsfendiyar'ın masallarına galebe çalacak. Çünkü Ebu Ubeydelerin sözleri sihirbazların yılanlarını alt etti. Yahyaların sopaları batıl ideolojileri yutuyor. Abdülbasitlerin sesleri yankılanıyor salonlarda. Stadyumlar şehit posterleriyle süsleniyor. Seyit Kutupların, Azamların, Şeyh Sahiplerin attığı fikir tohumları gençlerin kanlarıyla sulanıyor.
Fikri uyanış Allah'ın izniyle kıyama dönüşecek. Yeryüzü İslam'ın adaletine susamış, kelime-i tayyibeye her eve girecek, her bayrağı süsleyecek, her kalbe hakim olacak. Biliyorum Rabbinizden tekrar dönmeyi istediniz. 1000 defa kanınızı akıtsanız, 1000 defa canınızı verseniz, 1000 defa daha şehit olsanız yine de dönmek isteyeceksiniz. Siz burada yoksunuz ama Firavunlar buradalar. Ebu Cehiller buradalar. Kibir timsali Rüstemler buradalar. Ey şüheda! Size çağrım şudur ki şehadet mevsimi yaklaşıyor. Topraklar nesillerinizin kanına muhtaç. Onların arzı tekrardan hürleştirmek için kanlarını ikram edecek, canlarından geçecek, Firdevs'e kapı açacak cesaret ve hamiyete kavuşmaları için Rabbinize iltica edin. Erdem Yılmaz kardeşimizin yazdığı birincilik ödülü alan mektubu seslendirdim. Rabbim kendisinden razı olsun. Allah'a emanet olun.